Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örümcek adam futbol oynayacağız. Tabii ki bıçakları atmaya çalışacağız. Bakın şimdi bu örümcek adam var ya, bunu fırlatıyoruz ve tavana değmiyor. Bakın şimdi ama var ya, oraya atmaya çalışacağız ve atamadık. Videoyu yine deneyeceğiz ve attık arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna gelmiyoruz. O kadar video atmayacağız. Atıyoruz ve atıyoruz. Daha herkes uyanmadığını biliyorum. Bir, bir ben YouTuber'ım. Kendi başıma her şeyi yapabiliyorum. Arkadaşlar şimdi şunu bir daha atalım. Ve babamın kanalı da var ama bu benim kanalım arkadaşlar. Ve bir daha atıyoruz. Olmuyor. Arkadaşlar ve bir daha atlıyoruz ve oluyor. Ne dans ettiriyoruz. Eğlendirmek için. La la la. Ben örümcek adam. Ben örümcek adam. Merhaba. Arkadaşlar şimdi son son son, son bölüme geçiyoruz. O bölüm, o bölümde size dışarı göstermek. Bakın kar yağıyor burada. Siz, siz uy uyanmıyor, uyan, görme, görmezseniz diye biz görüntülüyoruz. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bakın. Bakın şimdi. Örümcek adamı tavana fırlattık, olmadı. Ve bakın yakından örümcek adamı. Çok yakından bakın. Bakın. Bakın böyle böyle. Aramak istiyorsanız çok pahalı. Videoya like atarsanız. Brawl Stars'ta ben ben çıkarım renk çıkarmıştım. Onu oynayan varsa o, o nasıl aldığımı gösteririm size diğer videoda. Ve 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 görüşürüz.